Merhabalar Kova burcu arkadaşlarım, Kova burcu dostlarım. Ocak ayı ilişki seti açılımı için buradayız. Şimdi her zamankinden farklı olarak bu seride normal bildiğimiz geleneksel ilişki seti açılımıyla devam ettim. Diğer arkadaşlara da bu şekilde açılım yaptım. Bundan sonra da böyle devam edeceğim diye düşünüyorum. Çünkü neden? Çünkü çok daha doyurucu bir bilgi alma fırsatı oluyor bu şekilde. Şimdi 3 set olduğunda tabii ki çok daha fazla insana rehberlik yapabilmeleri mümkün oluyordu. Burada herkesle rezone olmayacaktır bu set. Tek handikapı bu. Ama diliyorum ki sahipleri her kimse bu video onlarla buluşsun. Bu setin sahipleri her kimse onların yoluna, önüne çıksın diliyorum. Videolarım size bir şey katarsa beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz elbette ki çokça sevinirim. Takip etmek isteyenler için Instagram hesabım, şahsi rehberlik için randevu oluşturmak isteyenlere de mail adresim her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Şimdi burada bıçak sırtı bazı pozisyonlar olsa dahi gördüğüm kadarıyla karşınızda duygularıyla bağlantıda olan, iç dünyasında bir şeyleri sorgulayabilen, sezgileri güçlü olan, spiritüel varoluşu güçlü olan bir partner var. Bunu söylemekle yükümlüyüm. Onun dışında son, yani şimdi böyle baştan sonunu anlatıyormuş gibi olacağım ama izah etmek istiyorum. Lütfen sabredin, sonuna kadar izleyin videoyu. Çünkü son kartlarda kararsızlık yaşadım. İzah etmeye çalışacağım. Yani şu noktada bu ilişkiden mi uzaklaşılıyor yoksa ilişki daha iyi bir yere mi gidiyor aşamasında kararsızlık yaşadım ve ayrıca birer kart isteyerek konfirmasyon aldım. O yüzden sonu iyi olacak gibi görünüyor. Bazı tavsiyeleri var. Lütfen sonuna kadar izleyin. Şimdi dediğim gibi önce orta bölümden başlayalım. Orta bölüm ilişkinin her iki tarafı ilgilendiren enerjileri. Şimdi bir kere burada belli ki bir süredir süren bir ilişki. Öyle geliyor bana. Neden? Çünkü burada her iki tarafın da geride bırakması gereken bir takım yıkılıp gitmesi gereken durumlar olduğu. Yani bu durumlar her iki tarafa da zarar veriyor olsa gerek. Bir takım duygu, düşünce, davranış biçimleri olabilir.
Negatif kalıplar olabilir, eski kalıplar olabilir. Her ne ise bunu siz bilebilirsiniz ve partneriniz de bilebilir. Bunlar her ne ise bu ilişkinin hayrı için yıkılıp gitmesi gerekiyordur. Buradan daha güzel bir varoluşa geçilecektir. Buradan dönüşülecektir. Bakın burada yıldırım ağaca çarpıyor ama kelebekler dönüşümü simgeler. Bir şekilde buradan fındıklar düşmüş bu sincapın yanına. Yani bu yıldırımın sonunda hayırlı bir şeylere dönüşür bu enerji. Ama farkında olması gerekir her iki tarafın da ki karşınızda farkındalığı yüksek bir insan var gibi görünüyor. Şanslısınız. Ama neyleri geride bırakmanız gerekiyor? Bu giriş. Gelişme bölümünde zaten bu ilişkinin bir şekilde transforme olacağı yepyeni bir doğum vardır burada, yeniden doğuş. Burada zaten bu aşamayı, burada yıkılıp gitmesi gereken şeyler her neyse yıkılıp gitmesi konusunda başarılı olunacak gibi görünüyor. Çok güzel bir enerji bu. Taptaze. Hep söylüyorum, zorludur bu aşamalar. İnsanı strese sokar, yorar. Ama sonunda nihayetinde böyle güzel bir ortama yeniden doğulduğunda da bunun ödülü çok büyüktür. Tadı çok güzeldir. Güzel olacak her şey ama dediğim gibi bıçak sırtı bazı durumlar var. Anlatacağım elimden geldiğince. Nihayetinde sonuç bölümünde de dediğim gibi konfirmasyon istedim. Bu ilişkide her iki tarafta ileriye doğru daha iyi bir döngü, burada düze çıkış vardır. Beşler kaotiktir. Tarotta altılar düze çıkışı temsil eder. Burada halen daha gidilecek, varılacak yeri varılmamıştır. Burada halen daha geçmişle ilgili bir takım zihinde, kalpte tortular olabilir. Halen bir miktar minik endişeler, tasalar ya da tatsız duygular olabilir. Ama ne olursa olsun burada artık ışığa doğru ilerleyiş vardır. Bolluk, berekete, güzelliklere doğru ilerleyiş vardır. Burada detoks vardır. Duygusal anlamda detoks vardır. Ve birçok tecrübe edinilmiştir ve bu valizin içinde o tecrübeler olduğunu düşünün. Her iki tarafta edindiği tecrübelerle, edinimlerle güzelliklere doğru ilerliyor olacak. Burada halen yolculuk sırasında fırtına çıkabilir, yağmur yağabilir vesaire. Desteğe açık olun bu aşamada. Birbirinize destek olabilirsiniz. Dostlarınızdan destek alabilirsiniz. Ama burada dediğim gibi burası vazgeçilecek ya da geriye düşülecek aşama değildir. Artık buradan ileriye doğru gitme kapasitesi bireylerin çok yüksek. Farkında olmak lazım. Şimdi gelelim bu Ocak'tan önceki, burası giriş arkadaşlar. Burası gelişme, burası sonuç.
Şimdi burası ocaktan önceki alan da olabilir, ocağın başları da olabilir. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Çıkış ise ocağın sonu olmak durumunda değil, ocaktan ileriye doğru taşabilir. Bunu da bilmekte fayda var. Şimdi gelelim sıkıcı olmaması açısından bir sizin tarafınızdan, bir partnerinizin tarafından birer kart alarak enerjileri anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada aslında güzel bir kavuşum var. Neden? Çünkü siz bu ilişkinin gelişebileceğine, zaten yeterince güçlü olduğuna, bolluk bereketinin güçlü olduğuna inanç var burada. Ve buradan daha ileriye gidilebileceğine, bu ilişkinin geliştirilebileceğine, işte bunun bir metaforik olarak söylüyorum, güzel bir yemek pişirdiğinizi düşünün. Burada süreç odaklı bir tutum vardır. Yemeğin bir şekilde pişene kadar ara ara gidip kontrol etmeniz gerekir. Ara ara işte tuzuna bakmanız gerekir ya da belki bir iki baharat ekleyerek inanılmaz güzel bir frekans yaratabilirsiniz yemekte, yiyecekte tat olarak. İlişki olarak düşünün tabii ki. Burada umut vardır, çaba vardır, emek vardır. Gözü sonuca dikmemek gerekir. Burada da bir şekilde zaten tatlış bir varoluş var. Burada cinsiyetler hiç fark etmiyor bu arada. Baştan söyleyeyim tekrar bilmeyenler için. <clears throat> Partneriniz kadın da olabilir. Enerji olarak değerlendiriyoruz kartları. Burada özgür, duygularını özgürce ifade edebilen, çok duygusal, romantik bir varoluş var. Şey olabilir bazen böyle çabuk hevesi kırılabilir vesaire, hani duygu odaklı bir tip olduğu için, ama genel anlamda yine de size aşkını sunabilecek, duygularını, romantizmini vesairesini özgürce sunabilecek çok tatlış bir varoluş var. Devamında zaten yine burada da sizin bu ilişkide yaratma enerjinizin çok yüksek olduğunu, yani burada da elle tutulur kalıcı bir şey inşa etme isteği ve gücü vardır. Toprak elementi çünkü bu. Toprak elementi söz konusu olduğunda gözle görünür bir takım yapılar inşa etme kapasitesi vardır. İlişki adına bu tür yapılar inşa etme gücü ve isteği var burada. Dayanışmacı bir varoluş var.
Adanmışlıkla yaşamında bolluk bereketi tezahür ettirebilecek ilişki yaşamında, bu bir ilişki seti. Aynı zamanda bunu paylaşabilecek bir güçlü bir varoluş var. Bu aşamada da zaten partneriniz de eylem odaklı olmuş olacak. Yani bu çünkü Ocak'tan önce diye düşünüyorum. Yani hemen ocağın başı da olabilir ama çok yakın bir aralık, zaman aralığı çok yakın olduğu için ocağın öncesinde, yani bu ilişkinin girişi, işte öyle düşünün arkadaşlar. O da eylem odaklı olmuş. O da belli başlı adımlar atmış bu ilişkiye dair, belli başlı eylemlerde bulunmuş. Zaten karar vermiş, yola çıkmış ve bu ilişkiye dair güzelliklerin artacağına dair inanç geliştirmiş. Bu ilişkiyi geliştirmeye dair, uzun vadeli planlar yapmaya dair güçlü hissetmiş kendisini, ayakta eyleme odaklı. Burada ama rahat bir ruh hali vardır. Yani gerginlikten uzak, rahat bir ruh haliyle inançlı bir şekilde bu ilişkinin güzelliklerinin ona doğru geleceğini bekleyen bir yapı var burada. Fakat bir dalgalanma olmuş. Bu her neyse. Siz bilebilirsiniz. Partnerinizin özel yaşamıyla ilgili bir şey olabilir. Ya da bu ilişkinin içerisinde bir ufak bir şey yaşanmış olabilir. Bunun nihayetinde burada partnerinizin bir süreliğine iç dünyasına kapandığı. Burada dediğim gibi kendi hayatıyla ilgili de olabilir. Geçmişten gelen bir takım yaralarla ilgili iç dünyada değerlendirme yapmak vardır. Ama burada içe kapanış var. Kendi tek başınalığına, iç dünyasında bir şeyleri, burada karamsarlığa da kapılmış olabilir. Ama burada sessiz, sakin, tek başına bir varoluş var. Spiritüel bir varoluş var. Bir şeyleri değerlendirme aşamasına girdi muhtemelen. Bu aşamada siz biraz savrulup korkuya kapılmışsınız. Belirsizlik hissetmişlik vardır burada. Önünü görememek vardır. Manasız korkular vardır. Burada aslında ayın şifasına odaklanmak gerekir. Ay biliyorsunuz duygularımızla ve bilinçaltımızla ilgili gezegen. Onun karanlığına değil de onun duygularımız üzerindeki şifasına odaklanabilmek gerekir. Burada geleceğe doğru ilerlemenizi engelleyecek manasız korkular oluşur. Böyle bir aşama yaşanmış nihayetinde. Partnerinizin içe döndüğü, bunun akabinde sizin biraz endişelenip kaygılandığınız bir dönem olmuş. Şimdi bir şeylerin geride bırakılması gereken aşamada bu var. Dönüşüyor olduğu, bu ilişkide her iki tarafında dönüşüyor olduğu aşamada Bu korku vesaire, endişe, kaygı ile de kaynaklanmış olabilir. Ama onun dışında hali hazırda sizin de belki bu süreçten sonra tetiklenen bir durumda olabilir. Hali hazırda uzun zamandır yaşamınızda geçmişten getirdiğiniz bir takım yükler de olabilir. Burada gereksiz taşınan yük söz konusudur. Gereksiz yaşanan stres. Burada işte belki kabul görmek adına, onaylanmak adına işte hayır diyememiş olabilirsiniz bir şeylere. Bu sizin sırtınızda gereksiz yükler oluşturmuş olabilir. Limitlerinizi sağlıklı bir şekilde belirleyememiş olabilirsiniz. Bu üstünüzde yük oluşturmuş olabilir. Ve dahi her zaman söylüyorum, hiç böyle bir şeyler olmayabilir. Tamamen kendi zihninizde yarattığınız buradaki korku vesaire şu bu ile ilgili negatif duygu blokajları bir yük yaratmış olabilir. Ne var ki buradan tabii ki bu yükleri bırakmak, bu bagajları bırakıp özgürleşmek gerekir. Siz bunca yük hissederken partneriniz yine sakinliğini koruyarak, burada bir karar vermeden önce sakince düşünüp sezgilerine kulak veren bir varoluş var. Dediğim gibi oldukça yani su grubu olabilir partneriniz örneğin ya da doğum chartında su grubu ağırlıklı olabilir, yükseleni ya da ay burcu su grubu olabilir. Burada sezgileriyle bağlantıda, burada da çünkü duygusal alanda güçlü bir varoluş var. Sakin bir şekilde değerlendirmeler yapmış iç dünyasında. İki tezat enerji var burada. Ama şimdi bakın değişik, yani bıçak sırtı diyorum ya. Bir noktada siz gelişme bölümünde ne olursa olsun bu ilişkiye dair inancınız olduğu için, yaratma, adanmışlıkla yaratma inancı olduğu için muhtemelen ayağa kalkıp burada eylem gücü kazanmış oluyorsunuz tekrar bu ilişkinin gelişme kısmında. Fakat partneriniz hala yavaş ilerliyor. Şimdi burada şuradan alayım göstereyim. Burada hani denk düşen kartlar şu şekildeydi. Her iki tarafta eylem, yani burada yaratma isteği var. Burada da ayakta zaten karar vermiş, yola çıkmış, uzun vadeli planlar yapmak ve eylem gücü koymakla ilgili bir tutum varken siz yine bir noktada işte bu korkulardan, yüklerden arınıp eylem gücüyle devam ederken Partneriniz bu eylem halinden sezgisel dünyasında bir şeyler değerlendirmeler yapmaya devam ediyor durumda. Şimdi burası türbülans yaratmış olabilir. Yani o ya da yaratacak olabilir. Ama burada çok güzel bir varoluş var. Sabırlı olun lütfen. Şimdi bu enerji çünkü sabırsızdır. Koç burcunu temsil eder İmparator kartı. Bu yani hiç burçlarla ilgisi yok, cinsiyetlerle ilgisi yok. Enerji olarak bakın. Şimdi burada o kadar güçlü bir inşa etme gücü ve isteği var ki istediği herhangi bir şeyi inşa edebilir. Hiçbir güç onu durduramaz. Fakat sabırsızdır. İstediği bir şey olduğunda hemen olsun, şimdi olsun ister. Buna dikkat edin lütfen. Bu tutumlar içerisinde olmamaya dikkat edin. Çünkü burada birey olaylara farklı açılardan bakıyordur. İç dünyasında sizi, bu ilişkiyi, döngüyü vesaireyi değerlendiriyor olduğunu anlatan bir enerji bu. Bu aşama, bu iki enerji birbirine son derece tezat. O yüzden lütfen bu esnada sabırlı olun. İçinizdeki ses ne kadar gaza basmanızı söylüyor olursa olsun beklemeniz gerekecek. Çünkü bir şeyleri sindirmeye çalışıyor belli ki. Bu ilişkiyle ilgili ya da belki bireysel yaşamıyla ilgili. Belki her ikisi de. Bu ilişkiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada zaten her iki tarafı ilgilendiren alanda bu ilişkinin dönüşüyor olduğu. Şimdi dönüşüm aşamasında zaten adaptasyon süreci vardır. O adaptasyon sürecinde de değerlendirme yapmak çok olağan bir eylem. Çok hakkı partnerinizin bunu yapmak. Güzel bir varoluş var karşınızda. Onu söyleyebilirim. Ama şimdi sizi burada uyardım ama yine de aslında bir noktada bütün korkularınızdan vesaire uyum sağlayacak gibi görünüyorsunuz enerji olarak. Çünkü burada ikisi de çok güzel kartlar. Burada dengeyi sağlamış, dengeyi sağlamak için çaba gösteren en azından kararlılıkla, öz denetimle içinde bir şeyleri dengeleyen, uzlaşmacı, çözümcül bir varoluş var. Burada da yine iç dünyasında, burada <clears throat> kendi kendisinin gurusu olan bir varoluş var. İç dünyasında frekansı yükseltmek için ortaya emek ve çaba koyan bir varoluş var. Bu merdivenleri kendi kendisine çıkıp ışığa ulaşmayı bilen bir varoluş var. Burada esas potansiyelini, esas benliğini canlı, capcanlı, güçlü bir varoluş sergilemek için, ortaya çıkarmak için emek ve çaba sarf eden, iç dünyasında belli başlı alanları derleyen, düzenleyen bir varoluş var. Çok güzel bir kavuşum.
Şimdi burada gene bir dalgalanma var arkadaşlar. Şimdi partneriniz artık çıkışa doğru geliyoruz. Çıkışta biraz sarsıntı olabilir. Buraya da dikkat edin. Şimdi partneriniz zaten dediğim gibi son derece spiritüel bir varoluş belli ki. Bir noktada bütün bu çalışmaları yaptıktan sonra yaratma gücü çok yükseliyor bu ilişkide. Güzellikleri tezahür ettirme gücü ve isteği artıyor. Liderlik ve cesaret enerjisiyle tüm araçları kullanarak, alanındaki tüm elementleri, gücü kullanarak çok güzel bir şeyler yaratmaya adanmış bir varoluş var burada. Fakat sizin tarafınıza baktığımda uyarmakla yükümlüyüm. Lütfen sağlıksız tutumlar içerisinde olmamaya gayret gösterin. Bu sağlıksız bir enerjiyi temsil eder. Burada türbülanslı bir enerji vardır. Burada güvenilmez bir enerji vardır. Söylemekle yükümlüyüm. Burada belki bir şeyleri çok aceleye getiren, belki bir şeyleri çok erteleyen, entrikacı olabilen, bütün kapsadığı alanları söylüyorum. Bir sorun varsa o sorunun etrafından dolaşma eğiliminiz olabilir. Oysa ki bakın partneriniz çok içine dönen, bir şeyleri derleyebilen spiritüel bir varoluş ve doğru bir yapı bu. Sizin de böyle yapmanız gerekiyor olabilir. İç dünyanızda bazı şeylerle yüzleşmeniz gerekiyor olabilir. Geride bırakmanız gereken bir takım bir zararlı duygu, düşünce, davranış kalıpları var. Burada onların bir kısmını geride bırakamıyor olma ihtimaliniz yüksek. Burada bu ilişkiyi ve sizi, partnerinizi sabote edecek sağlıksız davranış, duygu, düşünce vesaire gibi tutumlar var. <clears throat> Zamanı, enerjiyi harcayan, tüketen, blokaj yaratabilecek sağlıksız bir tutum var. Dikkat edin. Bakın partneriniz çünkü yaratım enerjisini ortaya koyacakken böyle bir enerjiyle çarpıştığında buradaki yaratma gücü sekteye uğrayabilir. Şimdi bu bölümde bir tavsiye var. Yani şöyle diyebilirdim, siz böyle oluyorsunuz sonra da böyle oluyor. Hayır diyemiyorum çünkü bir sonraki kartları görüyorum. Olayların partnerinizin tarafında hızlanabilmesi için, bakın burada asılan adım, yani bu içe dönüp kavrama aşaması, beklemeniz gerekiyor, sabırlı olmanız gerekiyor vesaire dediğim bölümde bir şeylerin hızlanma ihtimali var. Kavuşum yapıyor. Zaten yaratma gücü yüksek. Bir şeylerin güzel güzel, pardon arkadaşlar, şu saçma sapan aramalardan biri yine dikkatimi dağıttı.
Bir şeyler güzelliklerle dolu enerjilerle hızlanabilir partnerinizin tarafında. Ama bakın sizin bireysel varoluşunuzu güçlendirmeniz gerekiyor. Çünkü bu kartla yan yana duruyor. Eylem gücünüz yüksek. Bir noktada dengeye gelmeyi başarıyorsunuz. Tebrik ederim. Ama işte burada bir takım yükler var. Özgürleşilmesi gereken, ara ara korkuya kapılma enerjisi var. Burada az önce anlattığım tüm sağlıksız durumlar var aranılması gereken. Burayı çözmenin yöntemi bu. Burada kendi tek başınalığıyla çok güçlü, kendi bireysel varoluşunu güçlendirmek için elinden gelen tüm çabayı ve emeği ortaya koymuş ve bunun sonucunda hak ettiği bir bolluk bereket yaşayan bir varoluş var. Bolluk bereket her zaman para pul değil. <clears throat> Anlatıyorum. İç huzuru, denge, özgürlük, bireysel güç vesaire. Anladığım kadarıyla biraz bireysel varoluşunuzdaki bir takım alanları derleyip böyle bir güce kavuşmanız gerekiyor. O zaman partneriniz açısından bir şeyler hızlanacak gibi görünüyor iyi anlamda. İyi enerjilerle, güzelliklerle dolu yeni yeni gelişmeler olur burada. Haberleşmeler, telefonlaşmalar, yeni enerjiler, yepyeni güzel güzel ilişkiye dair harika bir enerji. Şimdi gelelim buraya. Bu iki kart için konfirmasyon istedim. Çünkü kafam karıştı bu noktada dediğim gibi. Çünkü burada dalgalanma olduğu için bir anda dedim ki eyvah, hani bu ilişkide mi herkes başka yerlere gidiyor? Çünkü bakın şimdi bir noktada partneriniz zaten burada bu kartta da insanlarla bir arada olma enerjisi vardır. Burada frekansını yükseltebilmek için birey insanlarla, tabii ki herhangi insanlar değil, frekansı yüksek bir dostu olabilir, bir aile ferdi olabilir ya da bir yaşam koçu, terapist vesaire gibi birilerinden destek almış olabilir. Burada da insanlarla bir araya gelme potansiyeli vardır. Yani bu enerji bunu önerir zaten. Bir noktada siz burada kayıplara odaklanan bir olumsuz bir duygu durumu var. Yani aslında nimetlere odaklanmak gerekirken geçmişte yapılmış hatalara, dökülmüş kaplara odaklanan bir varoluş var. Oysa iki kap doludur. Dolu olan kaba, yeniliklere, yeni enerjilere, yaşamın gizli nimetlerine bu ilişkide yüz dönmek gereken aşamada burada motivasyonsuz, keyifsiz, hayal kırıklığı yaşayan, dedim ya yani bire ve bütüne faydası olmayan bir tutum var burada. O aşamada partneriniz İnsanlarla, kıymetli insanlarla bir arada olup dostları olabilir. Burada ruhsal beslenme vardır. Burada hep anlatıyorum. Sadece ağzımızdan giren besinle bedenimizi beslemiyoruz. Aynı zamanda çok kıymetli bir besin zinciri daha var. O da ruhsal beslenme. İnsanlarla aramızda gelip giden besin zinciri. Bu alanda onlardan sanırım dostlarından ya da dediğim gibi bir takım işte ekip çalışması yapıyor olabilir, spiritüel topluluklara katılıyor olabilir. Buranın ucu çok açık. Yani ama burada kendini, frekansını onarmak için diğer insanlarla bir arada oluş enerjisi var. Biraz neşesini çoğaltmaya çalışan bir enerji var. Bu da sağlıklı bir tutum. Ve buradan kaçmaya çalışması çok normal. Ben de olsam ben de kaçardım. Çünkü karşınızda duygusal, sezgileri güçlü, iç dünyasında belirli derlemeler yapabilecek güçte olan bir varoluş var. Dolayısıyla böyle negatif durumların içine sıkışmak istemeyecektir. Ya da buradaki gibi. Siz bunlarla oyalanırken o biraz kendisini şifalandırmakla ilgileniyor gibi görünüyor. O yüzden burada kapatmak istemedim. Dedim bu nedir, neler oluyor? Nihayetinde partneriniz tekrar bu ilişkinin içerisinde olabilecek en doygun mutluluk kartı bu arkadaşlar. Yani evet, bütün bu iç dünyasına dönerek vesaire çalışmalar yaparak, arkadaşlarıyla bir araya gelerek falan filan bu bolluk bereketi tezahür ettirebilecek gücü kazanıyor burada. Sizin tarafınıza gelince siz de bir şekilde özgürleşerek, ilham dolu, coşku dolu, özgürlüklerle dolu yeni bir şeyler deneyecek, deneyimleyecek, yeni başlangıçlar yapmaya hazırlanıyor gibi görünüyorsunuz. Fakat burada lütfen şuna dikkat edin. Kılıç Prensi bu. Burada yüzeyde kalan tutumlar içerisinde olmamaya gayret gösterin. Patavatsız tutumlar içerisinde olmamaya gayret gösterin. Burada çünkü zaman zaman karşısındaki insanın duygularını içselleştiremeyen, yüzeyde kalabilen bir varoluş vardır. Çok derin, derin bir varoluş değil. Ama bunu söylemem gerekiyor. Ama hafif. Dediğim gibi ilhamlarla, coşkuyla, özgürlüklerle yepyeni başlangıçlar yapabilecek hafiflikte. Sadece son söylediğim uyarıyı kulak ardı etmeyin. Çünkü burada bu enerji ortaya çıkar. Karşınızda çok derin, duyguları çok güçlü, sezgisel, ruhani bir varoluş var. Ve bolluk bereketi yaratma gücü de çok yüksek. Bolluk bereketi çoğaltacak enerjiyi toplamış gibi görünüyor. Tebrik ediyorum bu setin sahiplerini de arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Bir dahaki okumada görüşmek üzere.